Merhabalar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Oğlum, etrafı dağıtma. Bak şimdi biri gelecek. Eminim bu cümleleri her birimiz annelerimizden duymuşuzdur. Peki bize bu cümleleri kuranlar ya annelerimiz değil de en yakın arkadaşlarımız olsaydı? İşte bununla ilgili bir video hazırladık. Buyurun hep birlikte izleyelim. Daha yeni topladım oraları. Bozma.
Of oğlum ya. Aynı annem gibi konuşuyorsun ya.
Yavrum sen ne yapıyorsun ya? Ya insan su içtikten sonra şu bardağını yıkar, yerine bırakır. Şimdi biri gelirse ne olacak?
Of.
Ya bak bir de ne güzel sırıtıyor. Ya kardeşim daha yeni mutfaktan geldim. Gelmeden ben orayı düzelttim ya. Biraz vicdanlı ol, gözünü seveyim. Yapma şunu ya.
Oğlum bir kendine gel ya.
Ne yapıyorum oğlum? Evi temizliyorum. Şimdi biri gelecek, ne olacak o zaman?
Allah aşkına kim geliyor bizim eve? Son bir aydır gelen birisi var mı? Söyler misin bana?
Ya biri gelirse? Öyle deme ya.
Lazım değil. Ben çarşıya gideceğim, tamam mı?
Tamam, defol git. Defol git ama gelirken bir pakette lokum al. Misafir falan gelirse, birileri gelirse onlara ikram ederiz.
Ya he, kesin gelir.
Oğlum öyle deme, gelir bak. Belli olmaz.
Tamam. Şaka gibi ya. Kendi evimde bile yerde oturmak zorunda kalıyorum. Neymiş efendim? Birisi gelebilirmiş. Neyse biraz televizyon izleyeyim de keyfim yerine gelsin. Oha!
Evet sayın seyirciler, çoğu insanı yasa boğan bir haberle sizlerleyiz.
Enes gel gel.
Ev düzenliyken bir türlü gelmek bilmeyen ve genellikle evin en düzensiz olduğu bir anda kapımızı çalan o biri vefat etti. Sırf o gelecek diye evi her daim düzenli ve temiz tutan herkese başsağlığı diliyoruz.
Biri geldi.
Evet. Böylesi yalan haberlere hiçbir zaman inanmayalım. Birileri her zaman gelecek çünkü. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.